Özbekistan'da Türkiye Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile Semerkant Devlet Tıp Üniversitesi'nin işbirliğiyle kurulan Semerkant Tıp Fakültesi'nde beyaz önlük giyme töreni vardı. Törende 86 öğrenci beyaz önlüğünü giyerek tıp eğitimine adım attı.
Türkiye Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile Semerkant Devlet Tıp Üniversitesi 2025 yılının Nisan ayında ortak bir tıp fakültesi kurdu ve bu eğitim yılında ilk öğrenciler kabul edildi. Turk-Özbek Ortak Tıp Fakültesi'nin ilk öğrencileri için beyaz önlük giyme töreni gerçekleştirildi. Törene Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kemalettin Aydın ve Semerkant Devlet Tıp Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cesur Rizayev ev sahipliği yaptı. Her iki üniversitenin akademik ve idari mensupları, öğrenciler ve aileler salonda hazır bulundu. Törende konuşan Profesör Doktor Kemalettin Aydın, eğitimde işbirliğinin önemini vurguladı. Rektör Aydın, burası Türk İslam medeniyetinin kalbi, ilmin, irfanın, hikmetin beşiğidir. Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak Semerkant'a gelmek, burada fakülte açmak ve gençlerimizi birlikte yetiştirmek bizim için bir görevdir. Aynı zamanda büyük bir gururdur diye konuştu. Programda 86 öğrenciye beyaz önlükleri Türk ve Özbek akademisyenler tarafından sahnede tek tek giydirildi. Öğrenciler yemin ederek meslek hayatlarına ilk adım atarken salonda duygusal anlar yaşandı. Tören, halk oyunları gösterisi ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.